Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste kimlik bilgileriyle ilgili e, servis işlemlerini tamamlamıştık. E, sıradaki entity'miz ise About Me, yani hakkımda bilgisi. Öncelikle bunun için ne yapıyoruz? Abstract klasörüne sağ tıklayıp Add diyorum. New item. Buradan interface seçiyorum. İsmi neyse I About Me Service ismini veriyorum. Interface'imi oluşturduğuma göre bu interface'im public olacak. Ee, biz About Me işlemlerinde sadece güncelleme ve çekme işlemi yapıyoruz. O yüzden sadece iki metoda ihtiyacımız var. Task diyorum. Bu metotlarımız asenkron olacak. Ee, dönüş tipi olarak bize data result verecek. Öncelikle get metodunu yazıyorum. IDataResult yukarıya referans verdikten sonra e, IDataResult'taki çıktı datayı about me D T O olarak belirtiyorum. Metot ismimiz ise get olacak. Tabi burada biz get işlemi yaptığımız için I D'ye göre bir çekme işlemi yapacağız. Diğer bir metodumuz ise güncelleme metodu. Güncellemede de biz çıktı olarak aynı şekilde about me D T O veriyoruz. Ama güncelleme işlemi yaparken bizim ihtiyacımız olan şey ise about me update D T O. Bu şekilde e, IAboutMeService interface'ini oluşturmuş bulunmaktayız. Biz update işleminde bir mapping işlemi yapacağımız için onu entity profile içerisinde belirtiyorum. Create map diyorum. About me update D T O olarak aldığım nesneyi diyorum. About me'ye çevirme işlemi yapacağımı belirtiyorum. Tam tersi duruma da ihtiyacım olabilir. O yüzden reverse map metodunu kullanıyorum. Ee, IAboutMeService'i tamamladık. Profile sınıfı içerisinde e, işlemlerimizi belirttik. Sırada ise About Me Service sınıfını yazmaya. Concrete klasörüne sağ tıkladım. Add class diyorum. İsmi neyse About Me Service ismini veriyorum. Bu sınıfımız öncelikle public olacak. Aynı şekilde gerekli metotları bünyesine alabilmesi için iAboutMeService'i buraya kalıtım olarak vermemiz gerekiyor. Sonra da bu interface'i sınıf içerisine implement ediyoruz ve metotlarımız bu şekilde gelmiş oluyor. Bizim burada iki şeye ihtiyacımız var. Birincisi Unit of Work, ikincisi ise iMapper. Private read only diyorum. IUnit of Work C T R nokta ile yukarıya yolunda referans verdim. Alt Unit of Work isimli bir örnek alıyorum buradan. Bu aldığım örneği constructor içerisinde dependency injection işlemine tabi tutuyorum. Private read only iMapper Mapper kütüphanesine yukarıya referans verdim. Bu sayede iMapper'ı kullanabiliyorum. Alt Mapper isimli örnek oluşturdum. Bu örneği de biz dependency injection'ı kullanmak istediğimiz için öncelikle constructor içerisinde belirtiyorum. Daha sonra biz bunu startup tarafında ayarını yapacağız. O ayarı yaptığım zaman tekrardan buraya dönüp o kısmı anlatacağım. Ee, buradaki metotlarımız asenkron olacak. Get işlemi yaptığımız zaman öncelikle e, çekeceğimiz veriyi bir değişken atıyorum. About isimli eşittir await alt unit of work içerisinden biz about me repository'sine gidip oradan get async metodunu kullanıyorum. Buraya içerisine bir expression sorgusu alıyor. Eşit eşittir dışarıdan gelen I D olan veriyi getir diyoruz. Bu I D'yi de tek bir kaynağımız olduğu için default olarak bir veriyorum. Bu sayede biz I D göndermesek de bir numaralı I D'ye sahip olanı çekecek. Zaten tablomuzda tek bir kayıt var. If about eğer ki öyle bir kayıt da yoksa, hiçbir şekilde çekemiyorsa return çekiyorsa, şu an yanlış söyledim. Çekemiyorsa şey yapacağız. E, hata döndüreceğiz. Burada hmm, yanlış bir işlem yaptım.
Bakalım. F on ikiye bastığım zaman gördüğüm gibi yanlışlıkla interface'in ismini değiştirmişim. Bunu tekrardan düzeltiyorum. Yoksa bir an önce yazdığımız bütün servis sınıflarında hata alacağız. Bu neredeydi? Utilities kısmında. Abstract içerisinde I data result kısmının başına I koyuyorum. C T R L V ile projeye build ettiğim zaman hmm, peki her yer değişmiş. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Sağ tıklayıp rename diyorum. Öncelikle burada yaptığım değişikliği geri alıyorum. Kaydediyorum. Buradaki hatalar gitti. Şu an rename diyorum. Şu i'yi silip tekrardan kaydettikten sonra tekrardan eski haline getiriyorum. I D result diyor ki burada isim değişikliğini diyor, kullanılan her yerde değiştirelim diyor. Referans aldığı her noktada. Evet diyorum. Baktığımız zaman I D result'ın kullanıldığı her noktada değişmiş oluyor. Kaydediyorum tekrardan. I D result'ı kapattım. Kısmı yazdıktan sonra projeyi build edip hata var mı ona bakacağım. Burası I D result değil, data result. C T R noktayla geldiğimde rename değil, using personal çıktı olarak da bize about me D T O ver diyorum. Data olarak yani. Result status nokta success olacak. Başarılı bir durum çünkü. Datamızı belirtiyoruz burada. About me'miz eşittir about. Eğer ki about'ımız null gelirse return new data result about me D T olarak data çıktısı ver diyoruz bize. Result status nokta error bir hata mesajı ve datamızı null belirliyoruz çünkü null geliyor. Hata diyorum. Kayıt bulunamadı.
Şeklinde bir hata dönüyorum. Evet. Get metodumuz bu şekildedir. Sırada update metodumuz var. Öncelikle bir sorgu yapıyorum. About me update D T O'muz null gelmiyor ise öncelikle bu update D T O olarak gelen nesneyi bizim about me'ye dönüştürmemiz gerekiyor. Alt mapper'ı kullanıyorum. Burada map metodu aracılığıyla. Çıktı olarak bize about me ver diyorum. Girdi olarak ise about me update D T O'yu alıyorum. Biz dönüşümü yaptığımıza göre artık güncelleme işlemine tabi tutabiliriz. Unit of Work içerisinde about me'ye git diyorum. Buradan update metodu çağır diyorum. İçerisine about'u gönderdim. Tabi await'i kullanmak için buraya async keyword'ü vermemiz gerekiyor. Son olarak da belleğe alınan bu e, işlemi veri tabanına yansıtmam gerekiyor. Bunu da yaptığıma göre artık bir dönüş sağlayabilirim. About me D T olarak dönüşüm, data dönüşümü olacak. Result status'ımız işlemler doğru olduğuna göre success. Datamızı da belirtiyoruz. New about me D T O. About me'miz eşittir about şeklinde yapıyorum. Eğer ki about me update D T O null ise return new data result about me D T O olarak data çıktığımızı belirtiyoruz. Result status'ımız error, bir hata mesajı ve datamız olmadığı için null dönüyorum. Hata girdiğiniz bilgileri kontrol ediniz şeklinde bir mesaj dönüyorum. Evet, About Me servis sınıfımız, evet, servis sınıfımız bu şekildedir. Sıradaki entity'miz ise admin entity'si. Öncelikle bunun abstract klasörüne sağ tıklayıp interface'ini oluşturuyorum. Evet, interface seçiyorum burada. I admin service public olacak bu interface'imiz. Admin kısmında ise e, bu proje tek bir admin'e sahip olacak. O yüzden sadece güncelleme ve çekme işlemi yapıyoruz. O zaman bu iki metodu alabilirim, kopyalayabilirim.
Buraya yapıştırıyorum bu iki metodu. Öncelikle test sınıfını yukarıya referans verirdim. Sonra I D result'ı yukarıya referans veriyorum. About me D T O değil buralar. Kısımlar admin D T O olacak. C T R nokta ile yukarıya referans verdim. Admin D T O olacak. Bu kısımda admin update D T O ismini de admin update D T O olarak değiştiriyorum. Solution'ıma sağ tıklıyorum. Debug build diyorum. Herhangi bir hata var mı yok mu ona bakıyorum. Şu an gördüğünüz gibi beş tane başarılı. Geri kalanlar başka yok zaten. Herhangi bir hata yok şu an. E, iAdmin servis oluşturduğumuza göre Entity Profile içerisinde yapacağımız mapping işlemlerini belirtiyorum. Create map metoduyla admin update D T O olarak aldığımız nesneyi admin'e çevirme işlemi yapacağımızı belirtiyorum. Tam tersi durumda da ihtiyacımız olabilir. Olacak da büyük ihtimal. iAdminService sınıfımız tamam. Entity Profile içerisindeki işlemimizi yaptığımıza göre Concrete klasörünü sağ tıklayıp add diyorum, class diyorum. Buradan admin service isimli bir class oluşturuyorum. Sınıfımız public olacak. I admin service isimli interface'ten kalıtım alması gerekiyor. Implement interface dedim. Ve metotlarımızı buraya oluşturduk. Private readonly ile iUnit of work ve iMapper isimli nesnelerimi oluşturuyorum. Öncelikle bunu constructor içerisine yazarak D I işlemine tabi tuttum. Private readonly e, iMapper alt mapper isimli örnek aldım. Bu örneğimizi de D I işlemine tabi tutuyorum. Alt mapper diyorum. Eşittir mapper. C T R L K D ile kodu düzenledim. Get metodumuzu yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle metodumuzun async olduğunu belirtiyorum. Evet. I D'ye göre bir sorgu yapacağız ve bu sorgu sonucu gelen e, datayı bir değişkene atıyorum. Admin isimli bir değişken eşittir await alt unit of work nokta e, admin nokta get async.
metodunu kullanıyorum. İçerisinde expression alıyor. X öyle ki x nokta id'miz dışarıdan gelen I D eşit olan değişkenimize bulup getir diyoruz. If eğer ki <clears throat> böyle bir değişken var ise return new değişken diyorum. Data var ise pardon. Data result yukarıya referans verdim. I çıktığımız admin D T olacak. Result status nokta success. Hmm. Datamız ise new admin D T O admin eşittir admin diyorum. Bu şekilde dönüş sağlamış olduk. Eğer ki böyle bir data veri tabanında yoksa bize çıktı olarak bir hata döndürüyoruz. Result status'ta belirtiyoruz bu hatayı. Hata mesajı ve datamızı belirtiyoruz. Datamız ne olacak? Hata kayıt bulunamadı şeklinde bir hata döndü. Get metodumuz bu şekildedir. Update metodunu yazmaya başlayabiliriz. Öncelikle asenkron keyword'ünü veriyorum. Ee, if diyorum. Admin update diyor. Null değil diyor. Biz bir dönüşüm yapacağız. Update D T olarak gelen nesneyi bizim entity'ye çevirmemiz gerekiyor. <clears throat> Bunu da admin isimli değişkene atıyorum. Yani bize çıktı olarak admin ver diyorum. Girdi olarak da admin update D T O'yu alıyorum. Daha sonra biz dönüşüm yaptığımıza göre buradan gelen değişkeni güncellemeye tabi tutabiliriz. Mapper değil pardon. Alter unit of work nokta admin nokta update async metodu içerisinde dönüşüm yaptığım nesneyi verdim. Evet, sonra bu nesneyi veri tabanına gönderiyorum ve güncelleme işlemini sağlamış oluyorum. Return İşlemlerin tamam olduğuna göre dönüş sağlamamız gerekiyor metod içerisinde. Admin D T olarak dönüşümüzü belirledik. Result status'ımız success. Datamız ise admin eşittir admin şeklinde tanımladım. Eğer ki admin update D T null gelirse Result status'umuz error olacak. Hata mesajı belirteceğiz. Datamızda null olarak dönüyoruz. Hata kayıt değil, pardon. Girdiğimiz bilgileri kontrol ediniz şeklinde bir dönüş sağladım. Update metodumuz da bu şekildedir. Ee, bu ders About Me ve Admin Entity ile ilgili olan servis işlemlerini tamamladık. Bir sonraki ders Education yani eğitim bilgileriyle ilgili olan servis işlemlerini tamamlayacağız. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.